Arkadaşlar bu videomuzda son zamanlarda göz kamaştıran ve herkese çok iyi kazançlar sağlayan Chiliz hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kripto paralar hakkında bilgi vermek, ön inceleme yapmak amaçlı hazırlanmıştır. Chiliz, Socios nokta com tarafından iki bin on sekiz yılında E R C yirmi yani Ethereum tabanlı oluşturulan bir token'dır. Eğlence ve spor kuruluşları ile onların izleyicileri yani taraftarları arasında etkileşim kurmalarını amaçlayan bir sistemdir. Chiliz vasıtasıyla piyasaya sürekli taraftar tokenları, takımların taraftarlarıyla yakın bağ kurmalarını ve taraftarların takımların belli konularında söz hakkına sahip olmalarını sağlar. Ayrıyeten oluşturulan taraftar tokenları ile takımların lisanslı ürünlerine alınmasında kolaylık sağlayan bir sisteme sahiptir. Bu sistemde takımlar taraftarlarına hem söz hakkı tanırlar, hem lisanslı ürünlerinde ödeme yöntemi olarak kullanılmasını sağlarlar, hem de takımlar bu sayede ek kazanç sağlayabilirler arkadaşlar. Örneğin Barcelona, Juventus, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Young Boys, Roma, Türkiye'den Galatasaray, Trabzon, Başakşehir gibi kulüpler bu sistemle ortaklık kurmuştur ve kendilerine değer katmayı sağlamışlardır. Gerçek dünya ile entegre bir şekilde çalışan ve en çok gerçek dünyaya bağlantısı olan bir sistem spor konusunda gerçek kullanıcıya direkt anında ulaşabilen bir sisteme sahiptir. Sitesinde de ne gördüğünüz gibi kendilerini tanıtmışlar. Telefonlarınıza Socios nokta com'un kendi mobil uygulamasını indirirseniz ayrıyetten Pokemon Go gibi yolda yürürken Chiliz veya başka bir token veya Socios'un kendi tokenlarını kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şeklinde eğlenceli bir şekilde kazanabilirsiniz. Yarışmalara katılabilirsiniz. Eğer mobil uygulamayı kullanırsanız tuttuğunuz takımın sahaya çıkacağı formadan, gol anında atacağı marştan, çıkarken kullanılacağı şarkıdan kadar her şeyi siz kendiniz o ile belirleyebilirsiniz. İsterseniz yarışmalara katılıp token, coin kazanabilirsiniz arkadaşlar. Socios nokta com'un mobil uygulaması indirerek bunları faydalanabilirsiniz.
İsterseniz buradan borsaya girebilirsiniz. Kendi Chiliz borsasına blockchain gezgin dedi blockchain ağını inceleyebilirsiniz. Buradan Etherscan'den Chiliz'in özelliklerini borsadan kaydolabilir. Fan token'dan alıştırabilir. Chiliz bazlı bir borsadır. Yani Chiliz'e göre işlem yapılmaktadır. İstediğiniz coin'i, istediğiniz token'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Alış satışı burada yapabilir. Projeyi inceleyebilirsiniz. Haber ve şirket hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. CoinMarketCap verilerine baktığımızda şu anki fiyatı yine bu şekilde video anında elli dokuzuncu sırada. Verileri yine CoinMarketCap verinden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirmeye göre B B seviyede, yani yüzde seksen dört nokta altmış altı değerinde puanlanması mevcuttur Chiliz'in. Market Cap verilerine göre takımı bu şekilde, projesi bu şekilde, ekosistemi bu şekilde puanlandırılmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlar dilerim. Sağlıklı günlerde kalın.